İshak Bey'le Oruç Reis yoldalar. Onlar gelene kadar direneceğiz. Herkes siper arkasına. Hadi kardeşler, hadi. Hadi kardeşler, hadi.
Gemilerimizin yaklaştığını görünce direnişe geçtiler. Oruç yetişene kadar dayanmaya çalışacaklar anlaşılan.
Boşuna. Hepsi boşuna. Ne onlar işgalimize direnebilecek ne de Oruç buraya gelebilecek. Midilli açıklarındaki savaş gemilerimizi asla aşamaz.
Girit'ten Venedik askerleri çoktan yola çıkmışlardır. Güneyden saldıracaklar Midilli'ye.
Güzel, güzel. Onlar da gelince bizi artık Midilli'den hiçbir güç, hiçbir güç çıkaramaz.
Nişan al! Ateş!
Bütün gemiler atış için Alesta! Atış serbest!
Burada direnemeyeceğiz. Şehre çekileceğiz. Yaralıları taşıyın. Haydi kardeşler. İşte böyle Oruç Reis elbet imdadımıza yetişecektir. Haydi beyler dayanın. Haydi.
Şehre çekiliyorlar baba.
Bütün şövalyeler, bütün askerler savaş için hazırlıklı olsun. Sokaklara dağılın. Her yeri ele geçirin. Direnenleri de kılıçtan geçirin.
Ben de gideceğim Pietro. Yaşatacağımız dehşeti gözlerimle görmek istiyorum.
Midilli bizim olacak. Saldırı için hazır olun. Zafer Rodos şövalyelerinin olacak. Zafer! Rodos şövalyelerinin! Zafer! Rodos şövalyelerinin!